Sevgili izleyenler, son günlerde sosyal medya mecralarında kurumumuzla ilgili yapılan spekülasyonlara ilişkin açıklama yapma zorunluluğu doğmuştur. Öncelikle Türk adaletine güvenimizi vurgulayarak yürütülen soruşturmalar neticesinde adaletin tecelli edeceğine inanıyor ve bu süreci saygıyla takip ediyoruz. Yapılan bu spekülasyonlar muhabir, yönetmen, sunucu, editör ve benzeri görevlerle medya grubumuzda çalışan 1310 basın emekçisini ve ailelerini derinden üzmektedir. Unutulmamalıdır ki sadece habercilik gayesiyle çalışan basın emekçilerimizin bu faaliyeti aynı zamanda bir kamu hizmetidir. Bu çerçevede kamu görevi yapan değerli arkadaşlarımızın hem mesleki kariyerlerine hem de aile ve sosyal çevrelerine ve aynı zamanda emeklerine saygı gösterilmesi konusunda hassasiyetimizi önemli hatırlatırız. Her zaman olduğu gibi kurumsal yapımızla ve tüm basın emekçisi arkadaşlarımızla birlikte basın meslek ilkelerine bağlılıkla görevimizi yapmaya devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla arz ederiz.